Herkese yeniden selam, ben Duru. Bugün sizlerle birlikte kalemliğimde ne var videosu çekeceğim. Yani kalemliğimde olan böyle mavi şeyleri size göstereceğim ama buraya kalemliğimdeki şeyleri dağıttım. Daha böyle net görünsün diye. O zaman hemen incelemeye geçelim. Ben kamerayı sabitleyip geliyorum. Kamerayı sabitledim arkadaşlar. Şimdi de burada olan mavi temeli kalemleri görüyorsunuz. Bunları kalemliğime yerleştireceğiz. İlk olarak havuç kalemler tabii ki en sevdiklerim arasında. Böyle mavi bir tane var. Bunu atıyorum hemen. Sonra Stabilo'lardan devam ediyoruz. Mavi Stabilo Boss'umuz var. Bence tam bir fiyat performans ürünü. Bende neredeyse tüm Stabilo'lar var diyebilirim. Yani neredeyse yarıdan çoğu var arkadaşlar. Ve çok seviyorum ve çok severek kullanıyorum. Yumuşak uçlu olmaları, hemen böyle kurumamaları, kapağı açık olduğunda falan. Ben cidden çok severek kullanıyorum ve tavsiye de ediyorum herkese. Böyle ma- açık mavi bir tane Stabilo Boss var. Lila diyebileceğim ama bence mavi e, şeyine de giren. Böyle yine bir Stabilo Boss'umuz var. Sonra Stabilo'lardan devam ediyoruz demiştik. Yine böyle mavi rengini çok sevdiğim bir Stabilo Boss var. Şimdi Swinkle'lara gelelim. Böyle yeşil, fosforlu yeşil gibi ama turkuaza da benzeyen böyle bir Stabilo Boss'umuz var. Pardon, Swinkle'umuz var. Evet, yine Swinkle'lardan devam ediyorum. Mavi, çok severek kullandığım fosforlu bir mavi Stabilo Swinkle'ın. Sonra böyle bir highlighter'ımız var. Markasının adını okuyamadım ama size gösterebileceğim. Böyle bu da mavi. Bu da çok güzel. Arkaya da geçtim ya, bunu da seviyorum. Yine Tonka Twin Liner'lar var. Böyle mavi, açık mavi. Bu brush penlerin soft renklerinden. Aynısının turkuazı var arkadaşlar bende. Bunları çok severek kullanıyorum çünkü uçları fırça gibi çok güzel. Bir de iki uçlu olmaları da aynı zamanda bir özellik. Şöyle ince, ucu, ince ucu da çok güzel yazıyor. Bunu da atıyorum hemen. Şimdi bakalım neler var. Şuradan ÖSYM'nin böyle mavi bir tükenmez kalemi var. Sonra Studi'nin böyle iki uçlu, çok severek kullandığım, aşırı çok kullandığım. Böyle bir tarafı keçeli kalem ucu olan, diğer tarafı da böyle iğne uçlu olan çok güzel bir kalem. Bunun seti var bende ve çok severek kullanıyorum. Tavsiye ediyorum. Sanırım BİM'den almıştım bu arada. Sonra böyle Pensa'nın böyle turkuaz bir kalemi var bende. Faber-Castell'in böyle soft renklerinin setini almıştım. Turkuaz, açık mavi ve koyu mavisi var.
Sonra böyle I love you diye yazan böyle mini bir kalemim var. Bu da güzel. Bunu da seviyorum ama sadece ucu biraz ince. Faber-Castell'in böyle text liner'larından açık mavi var. Şöyle devam edelim. Böyle Note yüz bir markasının mavi simli kalemi var. Böyle yine Faber-Castell'in açık renkli, koyu renkli ve böyle yine koyu renkli bir kalemim var. Boya kalemi. Sonra böyle jel kalemlerden devam edelim. Jel kalemlerini şöyle gösterdiğim gibi diğer videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Onun seti var bende. Bunlar da mavileri, koyu mavisi, açık mavisi, bir de ikisinin tam ortası olan yine iğne uçlu bir mavi. Arkadaşlar bunları çok seviyorum. Ben bunu indirimdeyken almıştım ve çok severek kullanıyorum. Tasarımları da çok güzel. Ben bayıldım yani bu kalemlere. Zaten daha da e, çok da eski değil, yeniler yani. Sonra böyle Rubens markasının böyle bir çıkmayan bir kalemi var. Yine tükenmez mavi diye koydum içine. Sharpie'den devam edelim. Sharpie'yi de zaten ben de çok seviyorum. Zaten çok da tercih edilen kalem. Böyle koyu ve açık mavisi var. Sonra böyle e, markasını okuyamadığım, zaten biraz silinmiş böyle bir e, mavi keçeli kalemim var. Her şey mavi zaten. Sonra böyle e, bir ince uçlu bir kalemimiz var. Ve kalemliğim bu kadar arkadaşlar. Kapağını da kapatıyorum. Ve tamamdır. Videomu izleyip beni beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalıma lütfen abone olun arkadaşlar. E, o zaman görüşürüz diyelim.